Merhaba gençler, ben Yunus Hoca. altıncı sınıf matematik ders kitabı çözüm serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Sayfa kırk bir. Bu sayfada, bu videoda kırk birinci sayfayı işleyeceğiz. Bu kitabın bütün çözüm videolarını, bu kitabın bütün çözüm videolarını videonun sağ üst köşesindeki i harfine basarak bulabilirsiniz arkadaşım. Gençler, bu video serisinin devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşarak bize destek olun arkadaşım. Sizlerin WhatsApp hesapları, WhatsApp grupları ve Telegram grupları varsa sosyal medya hesaplarına bu videoları paylaştığınızda hem sizin gibi e, sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız, ödevini yapamayan, ödevini e, yapmakta zorluk çeken, konuyu anlamayan arkadaşlarımız faydalanacak, hem de siz de bana fayda sağlamış olacaksınız, bana destek vermiş olacaksınız arkadaşlar. Ve sizin desteğinizle beraber bizler de video çekmeye devam edeceğiz. Birinci ünite ikinci bölüm sayfa kırk bir, sıra sizde üç, dört ve sıra sizde beş, altı soruları var. Şimdi bunlara geçeceğiz. Sıra sizde üçte. Ali'nin yirmi misketi, Can'ın on beş misketi vardır. Ceren ise Ali ve Can'ın misketlerinin sayılarının katı olan bir sayı kadar misketi vardır. Buna göre Ceren'in misket sayısı kaç olabilir diye sormuş. Evet, Ali ve Can'ın misketlerine bakalım. Ali, Can ve Ceren. Ali'nin misketleri diyor ki yirmi. Ali'nin yirmi misketi var. Tamam. Ali'nin yirmi misketi var. Renkli yapalım. Ali yirmi tane miskete sahip. Can'ın da on beş misketi var. Ceren de hem Ali'nin hem de Can'ın misketlerinin e, katı olan bir sayıda. Bakalım Can'ın, Ali'nin misketleri ne olur? Katlarında yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüze kadar gidelim. Can'ın misketlerinin katları ne olur? on beşti. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan ve yüz beş gibi değerlere sahip olur. İkisinde de ortak olan değer gördünüz mü? Hangisi? altmış. O zaman Ceren'in kaç tane misketi var? altmış tane misketi var. Bu erkekler gidip misketlerini kaybediyorlar ama kızlar demek ki güzel saklıyor. altmış tane misketi var Ceren'in diyoruz. Sıra sizde dört diyor ki beş ve dokuz sayılarının iki basamaklı ortak katlarını bulun. beşin ve dokuzun katlarına bakacağız. beşin katı beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, on katına kadar gittik. Oo. dokuzun katı dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir yapalım. seksen bire kadar gittik. Diyor ki iki basamaklı ortak. İki basamaklı ortak. Burada kırk beş var. kırk beşi görüyorum. Burada da kırk beş var. O zaman ikisinde de iki basamaklı ortak sayı kırk beş olabilir. Peki hocam Allah rızası için ben her seferinde bu soruları bu kadar uzun uzun mu yapacağım? Hayır. Hiç bu şekilde yapmana gerek yok. Birine beş, diğerine dokuz dersen, ortak çarpan algoritması yaparsan ve iyicene bak buraya. Hoca görmesin. Buraya üçe bölmem gerekiyor. Hatta ikiden başlamam gerekiyor. ikiye bakıyorum. ikide bölünen yok. üçe bakıyorum. üçte bölünen var. üçe bölüyorum. Burası üç, burası beş. Ee, bir daha üçe böleceğim. Burası üçe bölünce bir, burası beş ve beşe bölüyorum. Burası da bir. Şimdi burada çıkan sayılar ne? üç çarpı üç çarpı beş. İşte bu kadar uzun yapmak yerine bunları çarptığınızda yine kırk beşi bulacaksın. Bakalım mı? üç üçün çarpımı dokuz, dokuz ile beşin çarpımı kırk beş. İşte bundan dolayı cevap kırk beş. Hocam ben direkt dokuz ile beşi çarptım. Tesadüfi yapmışsındır. Her soruda olmaz. Bu soruda tesadüfi olmuştur o. Sıra sizde beş. altı ve dokuz sayılarının iki basamaklı ortak katlarını bulun demiş. altı ve dokuz. altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Sonra devam edersek kırk iki. Sonra kırk sekiz, elli dört ve altmış olsun. on katına kadar gittik. dokuzun katlarına bakıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir. Bunlar da yeter bu kadar. Şimdi devam etmeyelim. Ve ikisinde de ortak olan kat. Ana buldum. on sekiz. Başka? Başka var mı başka? Başka da var da otuz altı ikisinde ortak ama en ilk yakaladığımız bu. Peki. on sekiz. Cevap ne olacak? on sekiz. Ama ben bu şekilde uzun uzun yapmak yerine daha kısa bir yol biliyorum. Nedir mesela? altı ve dokuz. Yazarım. Yukarıdan aşağı çizerim. Hocan görmesin. Sadece ben de sen yapalım. ikiye böldük. ikiye böldüğümüzde burası üç, burası dokuz. Bir daha üçe böleceğiz. İkisini de bölebilir. Tamam mı? beş tane de sayı olabilir burada. üçe böldüğümüzde burası bir, burası üçe böldüğünde üç kalıyor. Buradan bir de üç yapıyoruz. üçe böldüğümüzde bir gelir ve böylelikle üç çarpı üç çarpı iki gelir. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki de on sekiz yapar. Gördüğün gibi on sekizi bulduk. Kısa yoldan yapmış olduk. Yani hani e, bir sayının bölen algoritması yapıyorduk ya. Bir sayının bölenleri algoritmasını. Bunu iki sayı için yapıyoruz. Ve iki sayıyı da böldüğünde bu şekilde bir şey çıkıyor. Gördün mü? Mesela bu üç. İkisini de ortak böldü. Gördün mü? İkisini de ortak böldü. Hem üçü de böldü hem dokuzu böldü. Ve biz de tek bir tane yazdık. iki tane yazmadık. Bundan dolayı katları olmuş oldu. Cevap ne olacak? on sekiz. Kısa yoldan yaptık. Hocana gösterme.
Ya da görse de bir şey olmaz da belki sana bu konuyla ilgili daha güzel bir anlatım yaparım ya da kendisi anlatmak ister. Onun için gösterme diye düşünüyorum ama fark etmez, göstersen de olur yani. Bir kasadaki armutların sayısı kırk ila altmış arasındadır. Bu armutlar dörderli ve yedişerli olarak gruplara ayrılabildiğine göre kasadaki armut sayısı kaçtır? dört ve yedili. dördün katı ne olacak? sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört. Devam ediyorum çünkü kırk ile altmış arasına girmem gerekiyor. kırk dört devam edeceğim. kırk sekiz, elli iki, elli altı ve altmış. yedinin katlarına geliyorum. yedinin katları yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı ve altmış üç. Şimdi ikisinde de kırk ve altmış arasında ikisinde ortak olanlara bakacağız. kırk ve altmış arasında ikisinde ortak. Burada kırk ve altmış arasında ikisinde ortak. Ne var? kırk var burada, burada yok. kırk dört var, burada yok. kırk sekiz var, burada yok. elli iki var, burada yok. elli altı var. İkisinde de elli altı var. Bunda yok. altmış, altmış, ikisinde de elli altı var. Evet. İkisinin ortağı kaçmış? elli altı. Peki hocam ben Allah rızası için bu, bu kadar uğraşmaya değer mi? Değmez. Nasıl yaparız biliyor musun? dört ile yedi yazarız. Yukarıdan aşağı asal çarpan algoritmasını yaparız. Sonra ikiye böleceğiz. iki. yedi bölünmeyecek. Direkt yazdık. ikiye böleceğiz. bir. yedi bölünmeyecek. Direkt yazdık. Sonra yediye böleceğiz. bir. Ve böylelikle dört ile yedinin asal çarpanları algoritması iki çarpı iki çarpı yedi ortak olacak böyle. iki kere iki dört, dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz. Hocam kırkın katı olacak. O zaman yirmi sekizi iki ile çarparsın. elli altı. Hocam mesela kırktan büyük olmayacaktı. Mesela atıyorum atıyorum yüz elliden büyük olacak. O zaman kırk sekizi altı ile çarparsın. yüz elli altı. Anladın mı? Buna göre şekillenecek ama yirmi sekizin katı olacak. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet.